Evet, işte yeniden birlikteyiz. Çok güzel bir şarkıyla geri döndük. Bugün konuklarım Tiyatro Ak'la Kara'dan Kerem Kobanbay, Savaş Özdural ve Pelin Turancı dedik. Bir hikayenin yarısında kalmıştık. İsmail.
İsmail abi anlatıyor. İsmail İncekara Devlet Tiyatrosu oyuncusu ve Devlet Tiyatrosu'nda büyük sahnede Jules Caesar oynanıyor.
Hı hı.
Ve bütün babalar oynuyor. İşte Zafer Ergin, Jules Caesar, işte Engin Şenkan, Cem Kurdoğlu, Haluk Kurdoğlu falan. Ve İsmail İncekara da kadroda ve Cinna'yı oynuyor. Senatör Cinna'yı. Senatör Cinna Sezar'ı ilk bıçaklayan senatördür. Sonuncusu da Brutus'tur ve sen de mi Brutus der ve ölür ya. Cinna bıçaklar, daha sonra işte 9-8 kişi daha bıçakladıktan sonra Sezar düşer ve Cinna ilk bıçaklayan merdivenlerden çıkar ve senatonun merdivenlerinden halka döner. Aynı zamanda seyirciye döner ve der ki Romalılar, kulluk kölelik bitti artık. Koşun duyurun bunu bütün Roma'ya der. Fakat İsmail abi çıkıyor yine her zaman gibi ve şöyle diyor. Hödöt födöt felebelat. Şimdi bunu deyince o 40 kişilik kadro, Sezar ölmüş, herkesin matemde olması gereken anda herkes gülmeye başlıyor ve yerdeki Zafer Ergin de gülmeye başlıyor. O <laughs> gülmeye oynamaya başlıyor. Ve şimdi İsmail abi bunu anlatırken diyor ki tamam diyor, rezil ettin ortalığı, bari sus ve git değil mi diyor. Hayır, kurtaracağım ve devam ettim diyor. Födödöt filan plololol. <laughs> Ve bunun üzerine perde kapanıyor.
Ne oldu? Oyuna farklı bir yorum geldi <laughs> diye de açıklaması var ya.
Evet, durumu kurtarmış.
Bizim canlı yayında da olur böyle şeyler. Tiyatro sahnesi işte dediğim gibi canlı yayına çok benziyor.
Dünya tatlısı bir adamdır. Çok da yetenekli bir oyuncudur.
Peki Arsız Davet'in kadrosunu konuşalım biraz.
Evet, Arsız Davet'in kadrosu biraz iddialı bir kadro. Dediğim gibi Levent Ünsal, Buket Dereoğlu, Yeliz Şar, Güleç yeni evlendi.
Hı hı.
Onun için o Güleç'i hemen <laughs> koymamız lazım.
Evet.
Mustafa Dinç, Nur Subaşı ve ben oynuyoruz. Elif Erdal da
Oradan sürekli yalnız hatırlatmalar geliyor film.
Elif Erdal da sağ olsun Devlet Tiyatrosu'ndan izin alarak bu sene bizimle birlikte böyle keyifli bir kadroyla bu ay salı ve çarşamba günleri. Ama biz oyunlarımızı her ay döndürüyoruz. Yani mesela bu ay salı çarşamba oynayan Arsız Davet gelecek ay cumartesi pazar oynuyor.
Hı hı.
Bu ay cumartesi pazar oynayan Aşk Köpekliktir, gelecek ay salı çarşamba oynuyor gibi bir rotasyonumuz var aynı zamanda.
Gündüze hiç oyun koyuyor musunuz?
Bir tek pazar günleri saat 5'te matine oynuyoruz.
Hı.
Onun dışında matine oyunumuz yok.
Oyunlarımız hep akşam 8.30'da.
Akşam.
Millet işinden çıkıp yetişebilsin diye.
Biraz da Cyrano'yu konuşalım. Ne güzel oyundur.
Evet, Cyrano dediğim gibi bu sene ilk defa denediğimiz bir klasiklere saygı niteliğinde bir oyunumuz. Açıkçası ben çok oynamak istiyordum. Kerem de sağ olsun beni kırmadı bu sene. Çünkü çok ciddi bir gişe yapacağını ve çok iyi bir seyirci olacağını düşünmüyorduk açıkçası.
Ama efendim.
Zor bir iş, özel tiyatroda yapılması zor bir iş. Daha önce denenmemiş bir iş özel tiyatroda. Hep devlet tiyatrosu, şehir tiyatrosunda büyük prodüksiyon olarak oynanmış. Salonumuz hani bir AKM büyük salon değil, daha mütevazı ufak bir salon. Orijinal kadrosu 40-50 kişiyle oynanması gereken bir oyun. Biz 16 kişiyle oynuyoruz.
Ki bu bile özel tiyatro için çok önemli bir sayı.
Dönem oynuyoruz. Yani bir modernleştirmedik.
Hı hı.
1400'lerin kıyafetleriyle oynuyoruz. Ama buna rağmen gerçekten gelen seyirci çok keyif alıyor. 2,5 saat sürüyor. Uzun bir oyun ama hani eleştirilerden gelen tepki hep şu: gözümüzü bile kırpmadan seyrettik.
2,5 saat insanların dikkatini sahnede tutabilmek çok zordur.
Evet, işte bizim sahnemizin en büyük avantajı seyirciyle oyuncu çok yakın.
Yani o kadar uzun süre. Hı hı.
Yani şu mesafeden oynuyoruz. Kendini oyunda hissediyor. Bir şey ortaya çıkardığınızda seyirciyi hemen alıyorsunuz. Bir uzak bir mesafe yok. Aranızda bir mesafe koymuyorsunuz. İşte İtalyan sahne dediğimiz o yukarıda bir yerde oynamıyorsunuz.
Hı hı.
Amfiteyatro şeklinde sahnemiz. Onun için iyi bir şey yaptığınızda, keyifli bir şey yaptığınızda, siz keyif aldığınızda seyirci hemen o keyfi alıyor ve devam ediyor o şekilde.
Hı hı.
Atilla Şendil Devlet Tiyatrosu'ndan yine izinli olarak geldi, yönetti oyunu. Ben dahil 15 arkadaşım oynuyor. Hepsini uzun uzun saymayacağım <laughs> burada. Şöyle bir şeyimiz var çünkü her oyunumuzda farklı kadrolar var ve 43-44 tane oyuncumuz var bu sene Tiyatro Ak'la Kara'da. Onun için böyle başlayıp da birini unuttuğumuzda çok ayıp oluyor. Onun için sırasında ben hiç saymamayı tercih ediyorum.
Provalar falan karışıyor mu böyle? Çünkü 4 oyun kolay değil yani bir sezonda.
Prova süreci evet.
Evet.
Kavga ederek geçiyor.
Değil mi? Biraz sıkıntılı geçiyordur diye tahmin ediyorum.
Ağustos ayında iki oyun birden başlıyor provasına. Biri işte sabah 10'da başlıyor, diğeri 4'te 5'te devralıyor. Eylül'ün ikinci yarısına itibaren üçüncü oyunda tekrar hatırlama provalarının devreye girdiğinde sabah 3'lere 4'lere kadar prova oluyor.
Oy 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 oy. Cyrano de Bergerac, ünlü Fransız oyuncu Gerard Depardieu'du.
Gerard Depardieu.
İzlediniz mi?
İzledim.
Beğendiniz mi o filmi?
Hemen ben bütün versiyonlarını izledim tabii bu rolü hazırlanırken. Şimdi beğenmedim desem ayıp olur. <laughs> Ben daha
Hı hı.
Gerard Depardieu'ya ayıp değil mi?
farklı oynuyorum. Biraz daha farklı yorumluyorum. O bir parça daha vurdum duymaz ve vahşi almıştı tipi. Ben biraz daha insancıl aldım açıkçası. Öyle bir farkımız var diyebilirim.
Hı hı.
Kısaca hikayeden bahsedeyim. Keyifli bir hikayesi var. Cyrano burnu çok uzun ve büyük olan bir adam ve bu kompleksinden dolayı da sevdiği kadına açılamıyor. Ama çok iyi bir yazar, çok iyi bir şair, çok iyi bir müzisyen, çok iyi bir silahşör, bir bilim kurgu yazarı aynı zamanda pek çok şeyi çok iyi yapıyor. Ama açılamadığı için de kendi içinde böyle bir aşkı platonik olarak yaşıyor. Ve sevdiği kadın Roxanne da onun yanında aynı birlikte olan Christian adında yakışıklı fakat aptal bir askere aşık oluyor. Bunun üzerine Christian'la Cyrano arasında şöyle bir ortak başlıyor.
Muhteşem bir tiratır.
Evet, Cyrano onu ezberletiyor. Bütün sözcükleri, bütün cümleleri ne söylemesi gerektiğini mektuplar yazıyor, Christian'a veriyor ve Christian kendi ağzından Cyrano'nun sözlerini, onun aşkını aslında Roxanne'la yaşıyor. Ama oyunun sonunda Christian öldükten 15 yıl sonra bu aşkın gerçek kahramanı Cyrano olduğu ortaya çıkıyor ve hüzünlü bir şekilde oyunu bitiriyoruz.
Hüzünlü bir oyun. Onun o meşhur tiri de şeydi, birine kızıyor ey bayım diye başlayan. Neydi o sizden?
Evet. <laughs>
Bize böyle küçücük paylaşır mısınız?
Tabii. Herkes Cyrano'nun burnuyla alay ediyor fakat alay ettiklerinde söyleyebildikleri tek şey burnunuz ne kadar büyük. Ve Cyrano şöyle diyor. Bu kadar az delikanlı. Halbuki neler neler bulunmaz söylenecek. Asıl iş edada. Mesela bak hoyratça. Burnum böyle olsaydı Monsieur mutlak dibinden kestirirdim. Dostça. Yana yatmaz mı? Senden önce davranıp kadehine bakmaz mı? Tarifle. Burun değil bir kere böylesine coğrafyada dağ denir. Dağ değil yarımada. Meraklı. Acaba neye yarar bu alet? Makas kutusu mudur? Hokka seti midir? İzah et. Zarifane. Kuşları sevdiğiniz besbelli. Yorulmasınlar diye yavrucaklar bir tünek kurmuşsunuz temelli. Devamı Tiyatro Ak'la Kara'da.
<laughs> Bir fragman geçti galiba.
Bu arada burun oyunun çok önemli bir objesi ve o burun savaşa nasıl yakıştı anlatamam size. Yani o burun savaşta eksikmiş meğerse. Onunla dolaşmalısın ya. Çünkü adamın burnu suratına göre çok küçüktür. Ve o burunla yok biraz gıdıları falan var yani.
Normal ama ya.
Yok. Sadece ekran 4 kilo fazla gösteriyor.
Ben ne yapayım toparlayayım. Arkadaşınız işte 30 yıllık arkadaşınız söylüyor.
Akla kara kim belli oldu değil mi?
Canlı yayında söylüyor bunları bir de.
Böyleler. Sürekli böyleler.
Ve çok çok güzel bir makyaj. Burun da şey tarafından hazırlandı. Ama firma ismi söyleyemiyoruz da yani işte.
İyi yakaladım, söylüyordum.
Tamam aynen.
Ama ismi Şenol'un
Söyledim çıktı mı?
Yok, çıkmadı.
ismini söylüyoruz.
Evet.
Şenol Korgül.
Şenol Korgül tarafından hazırlandı ve
Makyajı da Pelin yapıyor. Öyle onun için başarılı.
evet.
Aa muhteşem. Az önce siz yaptınız değil mi?
Ve gerçekten Çok şey, adamın karizmasına karizma kattı yani.
İzlenmesi gereken bir oyun. Bu sezon izlenmesi gereken bir oyun.
Evet, iki tane çok uzun sürede hazırlandığımız eskrim sahnesi var, dövüş sahnesi var. Onun da Ateş Yaylıoğlu koreografisini yaptı. Önemli bir eskrim ismidir Türkiye'de. O sahnelerde seyirciyi devamlı ayakta tutuyoruz.
Bu arada sahne arkasından bahsetmişken ben bir şey atladım.
Çok merak ettim. Şimdi Pelin Hanım.
Arsız Davet'in yönetmeni Murat Sarı'ya da ben selamlarımı iletmek istiyorum. Murat Sarı bizim konservatuardan dönem arkadaşımız ve İstanbul Devlet Tiyatrosu oyuncusu ve Arsız Davet'i yönetirken aynı anda İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda da Son Tango'yu yönetti.
Hı hı.
Ve işte sabahtan akşam üstüne kadar Devlet Tiyatrosu'ndaydı. Akşam üstünden geceye kadar bizim oyunumuzu yönetti. Bu iki oyun çıkar çıkmaz Antalya'ya gitti ve Antalya Büyükşehir Belediyesi'nde iki oyun birden yönetti aynı tempoyla. Ve şimdi işte ay sonunda bekliyoruz, dönecek de bizi tekrar seyredecek diye.
Hasret gidereceğiz. <laughs>
Gerçekten müthiş bir adamdır, ona da teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Çok emek verilen bir iş zaten yani burada şu ana kadar dinlediğim her şey beni böyle şaşırtan, hayranlık uyandıran şeyler oldu. Çok büyük bir emek, çok büyük bir fedakarlıkla çalışıyorsunuz. O çok belli. Peki Pelin Hanım, tanıtım koordinatörü olarak Akla Kara. <laughs> Bu noktada hemen size dönüyorum. Programlardan biraz bahsedelim.
Zaten söylediler, her ay dönüşümlü olarak oyun tarihlerimiz, oyun günlerimiz değişiyor, çok affedersiniz. 4 oyunumuz var: Tanrı, Arsız Davet, Aşk Köpekliktir ve Cyrano de Bergerac. Bütün bunlara tiyatroaklakara.com, aynı zamanda Facebook ve Twitter üzerinden Tiyatro Ak'la Kara yazarak ulaşabilirler.
Hı.
Orada fragmanlarımıza, YouTube ve... Ay, bunları söyleyebiliyor muydum?
Söyledik artık.
<laughs> Tamam, kaçtı, pardon.
Yani onu ben de söylüyorum.
<laughs> O kadar rahat söyledim ki onlara, görsellerimize, fragmanlarımıza hepsine ulaşabilirler.
Hı.
Kadıköy Bahariye Caddesi'nde Akyıldız Pasajı'nda onları bekliyoruz. Bütün seyircilerimizi bekliyoruz sezon boyunca.
Gerçekten çok güzel 4 tane oyun izlemek isterseniz bir ayda her hafta bir tanesine gelseler aslında, yani farklı farklı konular zaten. Herkesin de ilgisini çekebilecek tarzda oyunlar var
Evet.
Kesinlikle.
yani komedi var, polisiye var, bir klasik var.
Bir de bu Kadıköy Bahariye Caddesi dediğimizde halk eğitime kadar çok yoğun bir cadde bu.
Hı.
Halk eğitimden sonra insanların ayağı oradan bir dönüş, boğaya bir dönüş başlıyor.
Evet.
Onun için Bahariye Caddesi'nin Moda tarafında sonuna doğru diyelim.
Sonuna kadar gidin. <laughs>
Bahariye Caddesi'nin tamamını
Tarifini de verdik.
Eski moda havuzuna doğru giderken.
Çizeceğim kağıtları almışım ben seni.
Bahariye Caddesi'nin tamamını yürümeye çağırıyorum Kadıköylüleri.
Tramvay yolu.
Böyle birazını
Tramvay.
Gerçekten oralarda çok canlı.
yürümesinler.
Son bir soru. Çok az bir vaktimiz kaldı. Programın ikinci bölümüne geçeceğiz şimdi çünkü. Çok değerli oyuncularınız var. Çok değerli insanlardan oluşmuş bir tiyatrosunuz. Yeni yetenekleri, genç arkadaşları da aranıza kabul ediyor musunuz? Onlar Size
Her oyunda
Bu oyunlarımız içinde konservatuvarda hala okuyan, yeni mezun, birkaç sene önce mezun çok genç arkadaşımız var.
başvurabilirler mi gelip? Ne diyorsunuz?
Ama devamlı bize CV geliyor zaten yeni genç oyuncu arkadaşlarımızdan.
Hı.
Onları bir database olarak tutuyoruz ve yeni oyunlarda ihtiyaç duyulduğunda mutlaka geri dönüyoruz.
Teşekkür ederiz. Onlara destek olun gerçekten. Çünkü onların da kendilerine sahne bulabilmesi, siz zaten oluyormuşsunuz ama yani çok zor oluyor. Yani başlangıç çok zor oluyor. Çok zor şartlarda tiyatro yapıyorlar.
Ve zaten tiyatromuzun boş günlerinde bu grupları da açıyoruz. Diğer gruplar da gelip bizde oyun oynayabiliyorlar.
Öyle mi? Bir de size ücretsiz oyunlar mı varmış? Bazı saatlerde öyle bir şey okudum, yanlış mı?
Yok, 27 Mart'ta Dünya Tiyatrolar Günü'nde oynuyoruz ücretsiz olarak.
Oynadınız. O vardı. Peki ben size çok teşekkür ediyorum ve bir görsel şölenle size veda edeceğim.
Biz teşekkür ederiz.
Çünkü hafta sonu gerçekten hepimizin gökyüzüne bakması gerekiyor. Tiyatro sahnelerinin olduğu kadar gökyüzüne de bakması gerekiyor. Çok ender gerçekleşen bir olay gerçekleşecek. Geminid meteor yağmuru bu cuma ve cumartesi gecesi doruğa çıkacakmış ve 2 saatte 120'ye yakın göktaşı dünyaya düşecekmiş. Gerçekten evet, müthiş bir görsel şölen.
dünyaya mı düşecek?
Şimdi onu izleyeceğiz. Tekrar teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Oyunlarınızı takip edeceğiz.
Bu şölende bize bir şey olmayacak değil mi?
<laughs> Umarım olmayacak.
Dünya.
<laughs> Hadi izleyelim bakalım.